Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde denizlerdeki gelişmeler konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle Rodos'un fethiyle başlayalım. Rodos şövalyelerinin Osmanlı gemilerine saldırması üzerine ne yapıyoruz? Kanuni Sultan Süleyman döneminde Rodos adasını ele geçiriyoruz. Bakın arkadaşlar, korsan gemileri varmış. Korsanlar bizim ticaret gemilerimize saldırıyormuş. Bu da bize ekonomik kayıplar verdiriyordu. O yüzden Rodos şövalyelerinin başlatmış olduğu bu sıkıntıları ortadan kaldırabilmek amacıyla Kanuni Sultan Süleyman döneminde Rodos'a bir sefer düzenliyoruz ve Rodos adasını ele geçiriyoruz. Rodos'un ele geçirilmesiyle birlikte artık Ege ve Akdeniz'de daha güvenli bir Osmanlı'yı göreceğiz. Bir sonraki savaşa baktığımızda ise Preveze Deniz Savaşı'nı ve zaferini görebiliyoruz. Bu savaşta Haçlı donanması ile Osmanlı Devleti arasında yaşanmıştır. Osmanlı Devleti'nin meşhur kaptanı deryası Barbaros Hayrettin Paşa arasında yapılmıştır. Hemen yazalım. Osmanlı ile Haçlı donanması arasında yapılan bu savaşı biz kazandık arkadaşlar. Osmanlı'ya artıyı koyabiliriz. Böylece Akdeniz'in kontrolü tamamıyla Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir diyebiliriz. Barbaros Hayrettin Paşa'yı unutmayacağız arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin en meşhur kaptanı deryasıydı. Yani denizcilik komutanıydı. Denizdeki diğer görevlilere ne deniliyordu? Onlara da Levent adı veriliyordu. Ama Kaptanı Deryamızın Barbaros Hayrettin Paşa olduğunu unutmayacaksınız. Denizlerde atacağımız bir sonraki adım ise Kıbrıs'ın fethedilmesi olacak. Peki hocam neden Kıbrıs'ı ele geçirdik? Çünkü savaş adadaki korsanların Osmanlı Devleti'ne saldırması üzerine 2. Selim döneminde başlamıştır arkadaşlar. Yine korsanlar var. Ne yapmışlar? Osmanlı gemilerine saldırmışlar. Bunun üzerine de 2. Selim harekete geçerek Kıbrıs'ı ele geçirmiştir. Böylelikle Doğu Akdeniz'in güvenliği pekişmiş oldu. Bakın arkadaşlar, buraya kadar her şey güzel, olumlu ilerliyor. Ta ki ne zamana kadar? İnebahtı Deniz Savaşı'na kadar. Bakın burayı da kazandık ama İnebahtı Deniz Savaşı'nda kaybettik. Haçlı donanması ile Osmanlı donanması arasında yaşanmış ve bu savaşı maalesef ki Haçlar kazanmıştır. Bu savaştan sonra denizlerdeki üstünlüğümüzü yavaş yavaş kaybedeceğiz. Sıradaki konumuz Girit'in fethi. Yine arkadaşlar korsan gemilerinin Osmanlı gemilerine saldırması üzerine bir adım daha atıyoruz ve gidiyoruz Girit'i fethetmek için adım atıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim ticaretimiz olumsuz etkileniyordu. Ancak biz burayı o kadar kolay alamıyoruz.
Tam 25 yıl süren bir mücadele sonucunda Girit'i alabilmişiz. Bakın sorularda şunu sorarlar bize. 25 yıl içerisinde Girit Adası'nın alınabilmesi neyin göstergesidir? Osmanlı donanmasının artık eski gücünü yitirdiğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Bakın İnebahtı Deniz Zaferi'ni kaybettiğimizde şöyle bir açıklamada bulunmuştuk. Demiştik ki siz İnebahtı'nda bizi yenerek bizim sakalımızı tıraş ettiniz. Ama biz sizi Kıbrıs'ta yenerek elinizi kolunuzu kesmiş olduk. Kesilen sakal tekrardan yerine gelir ama kesilen kol bacak yerine gelmez demiştik arkadaşlar. Aslında burada bu cümleyi söyleyerek bizim daha üstün bir konumda olduğumuzu ve denizlerde üstünlüğümüzü devam ettireceğimizi söylemiştik. Ancak baktığımızda Girit'in fethini bile 25 yılda yapıyoruz. Üstüne üstelik ardından da Çeşme ve Sinop'ta Osmanlı gemileri baskına uğrayıp yakılıyor. Yani arkadaşlar o cümleden sonra daha da kötüye gitmişiz. Rus birlikleri tarafından Osmanlı donanmaları yakılarak Osmanlı Devleti denizlerde ciddi bir zarar görmüştür. Bakın önce İnebahtı Deniz Zaferi'nde bir yenilgi aldık. Ardından Girit'in fethini ancak ve ancak 25 yıl gibi uzun bir sürede gerçekleştirebildik. Sonra da Rus birlikleri tarafından Çeşme ve Sinop'ta baskına uğradık. Tüm bu yaşanan gelişmeler artık Osmanlı Devleti'nin denizlerde üstün olmadığının bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Denizlerdeki gelişmeler de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni derslerden, yeni videolardan haberdar olabilmek amacıyla abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.